Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yepyeni bir zayıflama suyuyla karşınızdayım ve bunun tarifini vermek istiyorum. Ben kullandım, çok memnun kaldım. İnşallah sizler de kullanırsınız ve memnun kalırsınız. Tekrar uyarmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen hamileler, emziren anneler, 18 yaş altı ve gıda toleransı olanlar bu suyu yapmasınlar. Tehlikeli olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir küçük boy ben lahana almıştım. Bu küçük boy lahanamı 4 dilime böldüm. Ve bu da gördüğünüz gibi bir dilim arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz. Göz kararı arkadaşlar, büyüklüğü tamamıyla size kalmış. Nasıl isterseniz büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten kaynayacağı için de yumuşayacaktır. Sadece bizim suyuna ihtiyacımız var. Daha sonra da posasını başka türlü de değerlendirebilirsiniz. 4'te 1 adet lahanamı koydum arkadaşlar. İçerisine 2 tane çubuk tarçınım var arkadaşlar. Burada 10 tane karanfilim var arkadaşlar. Yine bir tatlı kaşığına eşdeğer benim taze zencefilim var. İsterseniz siz toz zencefil de kullanabilirsiniz. İsterseniz toz tarçın da kullanabilirsiniz. Yine bir tatlı kaşığı arkadaşlar. Limonumu yıkadım. Dışı tertemiz ve çekirdekten ayıkladım arkadaşlar. Bir tane limon İçerisine katıyorum ve 5 bardak ılık su arkadaşlar. Ve bunu tam 5 dakika kaynatacağız arkadaşlar. Sonra da süzüp içebilirsiniz. Bunu yaklaşık sabah akşam veya gün içerisinde mutlaka tüketin ve ılık ılık bitirin arkadaşlar. Size yapılmışını da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu yapılmış halidir. Afiyet olsun.